Merhaba, ben Esra Yenigezergök.
Ben Eyüp Gök.
Yıllardır hayalini kurduğum küçük patiseri kafemi iki bin yirmi dört yılında hayata geçirdim.
Ben Adelina Melikova, on dokuz yaşındayım. Aslen Rus kökenliyim. iki bin on üç yılında Türkiye'ye geldik. Annem Türkçe öğrenmek için e, kurs ararken Enstitü İstanbul İSMEK'le tanıştı.
Merhaba, ben Filiz Canöz. kırk dört yaşındayım, beş çocuk annesiyim, Ağrı Diyadinliyim. iki bin yedi yılında İstanbul'a taşındık.
Enstitü İstanbul İSMEK'le tanışma hikayemiz aslında eşimin hayali olan bu kafeteryayı açmaya karar vermekle başladı. Biz işletmemizi açmaya karar vermiştik ancak kahve konusunda herhangi bir bilgiye sahip değildik. Ancak araştırmalarım neticesinde Enstitü İstanbul İSMEK'te profesyonel anlamda bu eğitimi alabileceğimize karar verdik.
Daha sonrasında bana tavsiye etti. Ben aslında bu süreçte çok kararsızdım. Ama denemekten bir zarar gelmez diyerek başvuruda bulundum. İlerleyen süreçte eğitimlerde ben bu işe daha kararlı, daha ciddi bakmaya başladım. Hocamız sayesinde lise öğrencisiyken Enstitü İstanbul İSMEK Emlak Danışmanlığı kursunu aldım.
Ondan sonra çocukları büyütürken iki bin yirmi iki yılında Hacer Dağ Devirdi hocamla eğitimime başladım. Orada saça kalıcı geçici eğitimini aldım. Sonra saç renklendirme aldım.
E, tabii e, bu süreçte e, patiseri kısmında kendimi yeterli hissediyordum fakat kahve kısmında çok tecrübesiz ve deneyimsizdim. Böylelikle bir e, kurs arayışı içerisine girdim. Enstitü İstanbul İSMEK'le maceramız başlamış oldu.
Hocamız bu süreçte bilgi ve tecrübe paylaşımlarını çok iyi bir şekilde aktardı.
Eğitime aralıksız devam ettim. Açıkçası e, kursa başladığımda beklentim çok düşüktü. E, ön bilgi olur, arkasından diğer eğitimlere katılırım diye düşünür iken eğitim gerçekten çok tatmin edici ve çok verimli geçti.
Enstitü İstanbul İSMEK'te aldığım kursların çok faydasını gördüm. Kurumsal ve güvenli bir firmada çalışmamı sağlayan değerli eğitmenime çok teşekkür ediyorum.
Orada Hacer hocamla bir baktı el becerimi iyi yapıyorum. Saç olsun, makyaj olsun. Eğitimlerde gayet başarılıyım. O fikri hocamda aldım. Kendime böyle bir yer açtım. Başta Hacer Hoca olmak üzere tüm hocalarıma çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Minnettarım ona.
O eğitimden aldığım bütün birikimle ben burada kendi kafemin baristalığını çok rahatlıkla yapıyorum. Bütün kahveleri özenle hazırlayıp misafirlerimize sunduğumuzda çok güzel dönüşler alıyoruz. Almış olduğum bütün bu eğitimler sebebiyle e, öncelikle Enstitü İstanbul İSMEK'e, değerli hocalarımıza ve Emre Hoca'ya çok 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 teşekkür ederim.
Enstitü İstanbul İSMEK ailesine ve değerli eğitmenlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum.